İstanbul'da güzel bir gün geçirmek isterseniz sabahtan akşama kadar keyifle keşif yapabileceğiniz gözde adresler var. Gezinin her bir dakikasını dolu dolu geçireceğiniz İstanbul'da nokta atışı aktiviteleri bir arada bulabilirsiniz. Vapura mutlaka binmeli ve martıların eşliğinde bir boğaz yolculuğunu tamamlamalısınız. Bu yolculukta size simit ve tabii ki çay da eşlik edecek. Keyifli bir aktivite olmasının yanı sıra hem ucuz hem de yaklaşık yirmi dakika sürüyor. Kuzguncuk çok güzel semtlerden biri. Burada mahalle kültürü ve renkli sokakları görmek mümkün. İç sokaklarını gezerek kendi keşfinizi yapabilir, ayrıca güzel fotoğraf kareleri elde edebilirsiniz. Yemyeşil Kuzguncuk Bostanı'nı da gezebilirsiniz. Kuzguncuk'tan sonraki durağınız Çamlıca Tepesi ve tabii ki burada yer alan Çamlıca Kulesi olabilir. Her iki gezi adresi de İstanbul'u önünüze serecek. Bir günlük İstanbul gezisinde neler yapılabilir dediğinizde Anadolu yakası için daha iyi bir lokasyon yok diyebiliriz. Muhteşem bir manzara burada sizi bekliyor. Çamlıca Kulesi'nden sonra size son olarak önerebileceğimiz güzide adres Cam ve Billur Müzesi oluyor. Son zamanların en popüler gezi duraklarından biri burası. Muhteşem bir bahçesi var. Bahçesinde güzel çay, kahve içip zaman geçirebilirsiniz.